Böcek
Merhaba.
Merhaba.
Yalova, Yalova Çınarcık'a geldik arkadaşlar. Şimdi bizimkiler biraz denizde oynadılar. Kumdan kale yapmaya çalışıyorlar ikisi de.
O benim çok sert oldu anne.
Çok mu sert oldu?
Ver abi.
Birinci kaleleri yapmışlar, kuleleri. İkincileri mi yapıyorsunuz?
Al.
Biraz daha sıkıştır bence onu.
Anne bak. Bir, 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 bir.
<laughs> Allah seni. Hızlı çevirmen lazım. Üst üste olmaz ki oğlum.
Ya anne ben bilerek yapıyorum.
Bak ıslatmamışsın yeterince.
Ya anne ben bilerek yapıyorum.
İyi tamam ya.
Anne bak.
Bakın geldiğimiz yer burası.
Arkadaşlar biz burayı ilk gördüğümüzde çok soğuk sandık. Suya alıştık.
Alıştın mı suyuna?
Evet.
Bugün biraz dalgalı ama çok sıcak olmadığı için de bunaltmıyor.
Arkadaşlar tsunami gibi.
Tsunami gibi mi? O kadar değil canım.
Evet öyle.
Öyle mi?
Hı hı. Biliyorum. Havadan e, böyle yeraltı suya dönüşüyor resmen deniz gibi. Arkadaşlar.
Suyunu aldın gidiyor musun?
Hayır.
<laughs> Nasıl döktün ya?
Şimdi kumu koyunca ıslanacak.
Tamam. Ben de biraz burayı çekeyim.
Arkadaşlar. Bakın şimdi. Ya.
Çekiyorum hadi.
Bir şunu.
Nasıl sileyim ben onu ya?
Tamam.
Tamam. Oldu mu?
Bak şimdi.
Tamam mı?
Arkadaşlar. Bakın.
Evet, çırpınan bir Zeynep görüyoruz.
Geliyorum.
Gel. <laughs> Yerim seni ya. Gel. Gel. Aferin sana. Çok güzel yüzdün, bravo.
Arkadaşlar orada salıncak var.
Evet, orada salıncak var. Sallandın mı sen? Güzel mi?
Gittim babamla.
Ama biraz şey salıncağı şey gibi, alçak gibi.
Eğer yosunlu.
Yosunlu mu?
Oturmayı bir şey yapacağım. Arkadaşlar bir kere gidip geliyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Tamam, git biraz, git. Gel.
Evet arkadaşlar.
Güzel mi?
Evet.
Tamam, hadi gel biraz kenara geçelim.
Ya
Hadi ben gidiyorum. Gel. Bak şurada bir kız var, onun arkadaş ol istersen. Bakalım bizimkiler neler yapıyor.
Ben ağzımı çalkalayacağım.
Çalkala. Gördüğünüz gibi her yere sigara izmariti at- atmışlar. Sahil kirlenmiş.
Anne beni kuma gömün.
Seni kuma mı yöne gömelim? <laughs> Öyle mi yatılır ya? <laughs> Önden bir hazırlık yapalım, öyle gömelim seni. Şimdi Enes'i kuma gömeceğiz. Biraz sonra göreceksiniz.
Arkadaşlar bir